Türkçenin Pusulası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cümlenin ifade ettiği anlam özellikleri konusunda tanım, öneri, varsayım, eleştiri, uyarı, tasarı, tahmin, olasılık, abartma, ikilem cümleleri ve ön yargı cümlelerini işleyeceğiz. Ardından etkinlikler ve sorularla dersimizi sonlandıracağız. Dersimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi dersimize başlayalım. Evet, ilk olarak tanım cümlesiyle başlıyoruz. Tanım cümleleri bir kavramın ya da varlığın ne olduğunu ifade eder. Tanımadığımız bir varlığı gördüğümüzde ya da ne anlama geldiğini bilmediğimiz bir kavramı duyduğumuzda sorduğumuz ilk soru tabii ki ne olacak? Bu nedir olur? Evet, tanımadığımız bir varlığı gördüğümüzde ya da ne anlama geldiğini bilmediğimizde sorduğumuz soru bu nedir olacak. O halde tanım cümlelerinde soracağımız sorular birincisi bu nedir olacaktır. İkincisi ise bu kimdir olacaktır. Eğer bu iki soruya cevap veriyorsa biz bunlara tanım cümleleri diyeceğiz. Şimdi bir yazıda, eserde ya da konuşmada anlatılan olay, duygu, düşünce, durum, kavram, terim ya da meseleye ne diyoruz? Diğer derslerimizden hatırlayın. Konu denir. Peki şu soruyu soruyoruz hemen. Konu nedir dediğimizde bakın cevabı bize veriyor zaten. Bir yazıda, eserde ya da konuşmada anlatılan olay, duygu, düşünce, durum, kavram, terim ya da meseleye konu denir dediğimizde bu bir tanım cümlesidir. Şimdi diğer örneklerimize devam edelim. Evreni, evrendeki olguları ve olayları ele alıp bir takım yöntem ve deney yolları kullanarak, gerçeğe dayanarak bazı yasalara ulaşan bilgi yolu. Evet, bakın burada bize bir tanım vermiş. Ne olabilir bu cümlemiz? Evet, evreni, evrendeki olay ve olguları inceliyorsa, bir takım yöntem ve deneylere dayanıyorsa, hepinizin aklına geldiği gibi bilimin tanımını yapmıştır burada. Bilim nedir diye sorduğumuzda cevabı alabiliyoruz. Şimdi diğer örneğimizle devam edelim. Eleştiri adı verilen yazınsal türde yazılar yazan, yazım ve sanat yapıtlarını inceleyip değerlendiren, dikkat, bunları inceleyip değerlendiren, eleştiri yapan kimseye ne diyoruz? Eleştirmen diyoruz. Hemen sorumuzu soruyoruz. Eleştirmen nedir dediğimizde cevabını alabiliyorsak bu bir tanım cümlesidir. Bir tane de ayrıntımız var. Tanım her zaman nesnel olmak zorunda değildir. Öznel tanımlar da vardır. Lütfen buraya dikkat edelim. Umut mutluluğun anahtarıdır cümlesinde öznel bir tanım vardır. Dolayısıyla diyoruz ki tanımlar her zaman nesnel olmak zorunda değil, öznel tanımlar da vardır. Evet, olağanüstü olaylara yer veren eğlenceli bir halk öyküsüdür dediğimizde bunun cevabı nedir?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Eğer ki olağanüstü olaylar varsa ve halk öyküsüyse, bakın öykü demiş burada. Bizlere zaten yeterince ipucu vermiş. O halde cevabımız masal olacaktır. Masal nedir diye sorduğumuzda olağanüstü olaylara yer veren eğlenceli bir halk öyküsüdür diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi sırada öneri, diğer adıyla tavsiye cümleleri var. Bir sorunu çözmek, daha iyi ulaşmak için görüş ve düşüncelerin öne sürüldüğü cümlelere öneri cümleleri denmektedir arkadaşlar. Diğer adıyla tavsiye ya da teklif adı da verilmektedir. Lütfen bunları da göz önünde bulunduralım. Şimdi gelelim örneklerimize. Atletik bir vücuda sahip olmak için sağlıklı beslenmelisin. Bakın, atletik bir vücuda sahip olmak isteyen bir bireye önermiş olduğu ne? Sağlıklı beslenmesi. Ağırlığı yerden kaldırman daha iyi olacaktır. Evet, ağırlığı yerden kaldırması konusunda yine bir öneride bulunuyor. Hatalarından ders al derim. Yine burada bir öneri var. Eve erken gel ki birlikte yemek yiyelim. Evet, birlikte yemek yemek için bir öneride bulunuyor. Eve erken gelmesi. Soruları çözmeden önce optik formu doldurun derim. Yine bir tavsiye söz konusu. Özel mektubunu sınıfta okumamalısın. Yine burada bir tavsiye söz konusu.
Aramızda her şey bitti artık.
Yani bu mektupları size ben mi yazmışım?
Yok baba.
Geldik varsayım cümlelerine. Olmamış bir olayın olmuş gibi dikkat ya da gerçekleşmiş bir olayın gerçekleşmemiş gibi kabul edilmesidir. Genellikle kullanılan ifadeler tut ki, diyelim ki, düşün ki, farz et ki, varsayalım ki, kabul edelim ki gibi ifadeler sıklıkla varsayım cümlelerinde kullanılmaktadır. Örneklerimize bakalım. Diyelim ki sen de bizimle geldin. Arkadaşlar diyelim ki diyor, bakın henüz gerçekleşmemiş bir olay var burada. Yani diyelim ki sen bizimle geldin, henüz gelmedin anlamı var. Tut ki telefonu açmadı, ne yapacaksın? Yine tut ki ifadesine dikkat ediyoruz. Bir varsayım var. Olmamış yani gerçekleşmemiş bir olay vardır burada. Say ki bu senede tatile gittik dediğimizde yine gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi düşünmüşüz. Farz et ki bu aşkı yaşamadık cümlesinde yine yaşanmış bir olayın bu sefer dikkat yaşanmamış gibi düşünülmesi söz konusudur.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Gelelim eleştiri cümlelerine. Bir eserin, insanın veya durumun doğru ve yanlış yönlerini belirten, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sadece yanlış yönler değil, eleştiride doğru yönler de belirtilir. Peki onların olumlu ve olumsuz yanlarının ortaya konulduğu cümlelere eleştiri, diğer adıyla Tenkit denir. Bakın bu bir tanım cümlesi değil mi arkadaşlar baktığımızda? Tenkit nedir dediğimizde bize cevabını veriyor. Evet, eleştiri cümlelerinde doğru ve yanlış yönleri belirtir. Olumlu ve olumsuz yanları belirtir. Eserin ya da kişinin ya da herhangi bir durumun diyebiliriz. Haydi hocam o zaman örneklerimize devam edelim. Yazar bu romanında doğa betimlemelerini ustalıkla kullanmıştır. Bakın burada olumlu bir eleştiri yapmış. Gereksiz ayrıntılar kitabın konusuna gölge düşürmüş dediğimizde gereksiz ayrıntılar kullanılmasının kitabın konusunu gölgede bıraktığını söylüyor. Dolayısıyla burada yine olumsuz bir eleştiri söz konusudur. Öğretmenin öğrencileri selamlaması oldukça kibar bir davranış dediğimizde yine arkadaşlar burada olumlu bir eleştiri vardır. Bilgisayarın işlemci hızını beğenmedim. Bakın yine bir durum hakkında olumsuz bir eleştiri kullanmış. Evet, eleştiri cümlelerinde özetlemek gerekirse diyoruz ki bir durum, olay veya insanın doğru ve yanlış yönlerini belirtiriz. Ancak bunu yaparken olumlu ve olumsuz yanlarının ortaya konulduğunu unutmayın. Genellikle eleştiri dediğimizde bizim aklımıza olumsuz yanları geliyor. Şimdi uyarı cümleleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kişiye öğütler vermeye veya onu bir konuda dikkatli olmaya çağırmaya yönelik sorun ya da olumsuz durumlarla ilgili ikaz ve hatırlatmaları içeren diyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, ikaz ve hatırlatmaları içeren cümlelere uyarı ya da ikaz cümleleri denir. Zaten biliyorsunuz uyarı ve ikaz eş anlamlıdır. Hadi bakalım örneklerimizi inceleyelim. Sizi bir daha burada görmeyeyim dediğimizde bakın burada görmemek konusunda bir uyarıda bulunuyor. Tellere sakın dokunmayın, elektrik çarpar. Evet, onu bir konuda dikkatli olmaya çağırmış. Eğer dokunursan diyor seni elektrik çarpar. Dikkat ediyoruz. Ciddi işlerle uğraşırken şaka yapmayın. Evet, yine burada bir uyarı, bir ikaz söz konusudur. Sokağa çöp dökmek yasaktır. Evet, yine burada arkadaşlar olumsuz bir durumun oluşmaması için uyarıda bulunmaktadır sokağa çöp dökmemek konusunda.
Ben atmayık, ben atmayık olsam bu kadar vatandaşımız ekmek nereden yiyecek? Ben atmayık olsaydım o zaman bir kişiye düşerdi. Ama attıkça ne kadar kirli olursa devletimiz o kadar memur alır, vatandaşımız da ekmeksiz kalmaz.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Şimdi tasarı cümleleriyle devam ediyoruz. Tasarı dediğimiz arkadaşlar bakın geleceğe yönelik olarak yapılması planlanan durumlar söz konusudur. Eylem henüz gerçekleşmemiştir. Yani diyoruz ki gelecekte yapılmak istenen veya dikkat planlanan durumların belirtildiği cümlelere tasarı cümleleri denir. Peki hocam örneklerimizle tasarı cümlelerini bir inceleyelim bakalım. Bu hafta kursa başlamayı düşünüyorum. Bakın bu hafta düşünüyorum. Henüz eylem gerçekleşmemiş. Sadece planlanmış. Gelecek yıl hedefimizi gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz. Bakın yine durum gerçekleşmemiş. Haftaya yeni bir konu anlatacağım. Bakın haftaya anlatacak bir plan söz konusu. Tasarı cümlelerinde şuna dikkat edin. Eylem henüz gerçekleşmemiştir. Bu kadar kısa ve öz arkadaşlar. Şimdi Tahmin cümlelerimizle yine devam edelim. Henüz gerçekleşmemiş bir şeyi önceden kestirebilme. Dikkat edelim. Bakın henüz gerçekleşmemiş bir şeyi önceden kestirebilme, yani bir tahminde bulunmaktan bahsediyor. Sonucunda ortaya çıkan cümlelerdir. Evet, vapur herhalde Kadıköy'den kalkmıştır dediğimizde burada kesin olarak bir bilgi yoktur bakın arkadaşlar. Sadece belli tahminlerde, önceden kestirmelerde bulunabilir. Vapur herhalde kalkmıştır dediğimizde burada bir tahmin var. İki taraf da gergin, her an tatsızlık olabilir. Tatsızlık olabileceğine dair bir tahminde bulunuyor.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Böyle giderse evden atılacak gibi. Bakın yapmış olduğu davranışları yorumlayarak bir sonuca varmak vardır genellikle tahmin cümlelerinde. Lütfen buna da dikkat edelim. Ve şimdi olasılık diğer adıyla ihtimal cümleleriyle devam ediyoruz. Gerçekleşmesi
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
kesin olmayan, bakın kesin olmayan ifadesi çok önemli, lütfen dikkat. Bir olayın olabilmesi durumu ihtimal ya da olabilirlik adı verilir. Hocam burada bir ayrıntı var. İsterseniz onu şimdi verelim. Olasılık cümlelerinde kesinlik yoktur. Lütfen buraya dikkat. Sonuç ya da karar değişebilir. Evet, sonuç ya da kararın değişebileceği ifadesine lütfen dikkat edelim yine. Olasılıkta arkadaşlar kesinlik tahmine göre daha yoğundur diyoruz arkadaşlar. Bakın evet, şöyle bir tekrar getirelim tahmin cümlelerini. Henüz gerçekleşmemiştir. Önceden kestirebilme sonucunda ortaya çıkan cümlelerdir dedik. Ancak olasılıkta kesinlik tahmine göre daha yoğundur diyoruz. Lütfen buraya dikkat edelim. Haftaya Uludağ'a gidebiliriz dediğimizde bakın burada yine bir sonuç ya da kararın değişebilme ihtimalinin olduğunu unutmuyoruz. Gidemeyebilirler. Burada bir kesinlik yoktur. Sadece bir olasılık vardır. Beklediğim kargo çoktan gelmiş olmalı dediğimizde yine burada arkadaşlar bir olasılık, yani bir ihtimal vardır. Kargonun gelip gelmemesiyle alakalı bir ihtimal var diyoruz. Şimdi geldik abartma cümlelerine. Bir şeyi olduğundan üstün ya da aşağı gösterme sanatına abartma diyoruz. Genellikle abartmayı günlük hayatta çok fazla kullanırız. Peki abartmanın diğer adı nedir? Mübalağadır. Bunu da bilmemize fayda var. Şimdi bakalım abartma cümlelerine. Film izlerken gülmekten öldük. Evet bakın burada bir durumu olduğundan biraz daha fazla göstermiş. Gülmekten ölmek dediğimizde arkadaşlar bu biraz abartı oluyor.
<laughs>
Yıllardır istediğim bisikleti alınca dünyalar benim oldu. Bakın yine burada bir abartı vardır. İstediği olmayınca dünyayı ayağa kaldırdı. Dünyayı ayağa kaldırmak, evet, olduğundan fazla bir tepki vermek anlamında kullanılmış. Yine burada abartma vardır diyoruz ve şimdi geldik ikilem cümlelerine arkadaşlar. Adı üzerinde bakın ikilem demişiz, yani iki durum arasında kararsız kalmaktır arkadaşlar ikilem. İki seçenekten birini seçme, beğenmeye dikkat, zorlama vardır. Arkadaşlar burada bir kararsızlık söz konusu. Şimdi örneğimize bakalım. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Arkadaşlar bakın burada iki durum karşısında kararsız kalma, tercih etmede zorlanma söz konusudur. Çünkü her iki cümlede olumsuz bir duruma işaret etmektedir. Diğerine bakıyoruz. Maça mı gitsem, arkadaşlarımla mı buluşsam ifadesinde arkadaşlar bakın burada eylem bir şekilde gerçekleşecektir. Bu eylem maça gitmek veya arkadaşlarıyla buluşmak şeklinde olacaktır. Size mi inanayım, onlara mı dediğimizde yine bakın burada ikilemde kalmıştır diyoruz. Şimdi geldik ön yargı cümlelerine. Evet, ön yargı bir kişiyle veya olayla ilgili önceden ifadesine dikkat edelim. Olumlu veya olumsuz karar vermeye denir. Bakın arkadaşlar, ön yargı bir kişi olabilir, olay ya da herhangi bir durum olabilir. Önceden lütfen dikkat, olumlu ve olumsuz karar vermektir. Peki hocam örneklerimizle biraz daha konuyu pekiştirelim. Sen bu arabayı tamir edemezsin dediğimizde o kişinin arabayı tamir edip edemeyeceğini bilmiyoruz. Olumsuz bir kararda bulunduk. Ne zaman hocam? Önceden, lütfen buraya dikkat edelim. TÜRKÇENİN Pusulası kanalı tutar dediğimizde burada kanalın tutup tutmayacağını bilmiyoruz. O yüzden yine burada olumlu bir ön yargı vardır diyelim. Boşuna uğraşmayın, nasıl olsa izin alamayacaksınız.
Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Nurettin bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek.
Yine önceden arkadaşlar olumsuz bir karar verme vardır diyoruz. Şimdi geldik etkinliklerimize. Birincisi, yemeğe biraz daha tuz atsa iyi olur dediğimizde bakın burada bir öneri söz konusudur. Tuz atarsa iyi olur diyor. O halde birinci cümlemiz bir öneri cümlesidir. Diyelim ki o haklı dediğimizde buradaki diyelim ki ifadesinden sizin bu cümlenin varsayım olduğunu çoktan anlamış olmanız gerekmektedir. Siz bu soruyu çözemezsiniz dediğimizde hemen daha demin işlemiştik. Burada ne vardır arkadaşlar? Yine bir ön yargı vardır önceden olumlu ya da olumsuz bir karara varmak. Sanat insanın iç dünyasını dışa yansıtmasıdır. Hemen sorumu soruyorum. Sanat nedir? İnsanın iç dünyasını dışa yansıtmasıdır. Evet, fevkalade bir tanım cümlesi. Haftaya size gelmeyebilirim. Bakın burada bir ihtimal vardır değil mi? Gelebilirim, gelmeyebilirim. Diğer adıyla olasılık olduğunda şöyle ifade edelim.
Bu yazısı diğerleri kadar etkileyici değildi. Evet, burada bir olumsuz eleştiri söz konusu. Diğerlerinin kadar etkileyici olmadığını söylüyor. Önümüzdeki sene Avrupa'yı gezmeyi planlıyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir plan var. Dikkat edin, yani plan varsa tasarı vardır diyoruz. Maske takmadan dışarı çıkmayın dediğimizde burada bir uyarı vardır. Yine dağlar kadar derdim var. Dağlar kadar derdin olması abartmadır. Acaba köye mi gitsem, evde mi kalsam? İki tane durum arasında kararsız kalmış. Dolayısıyla burada ikilem söz konusudur diyelim. Bu arabaya yaklaşık on iki kişi binebilir dediğimizde bakın binebilir ifadesi bizlere bu cümlenin bir tahmin cümlesi olduğunu gösteriyor. Şimdi gelelim arkadaşlar Ö S Y M nasıl sorar? Hangisi tanım cümlesidir diye soruyor. Neydi tanım cümlesi? Nedir, kimdir sorularına cevap veriyor. Lütfen dikkatli bir şekilde inceleyelim. Şiir duygu ve düşüncelerin coşkulu bir şekilde ifade edilmiş biçimidir. Hemen sorunu sor bakalım. Şiir nedir? Duygu ve düşüncelerin coşkulu bir şekilde ifade edilmiş biçimidir. O halde doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerlerine de bir göz atalım. Tiyatro insanı kendi aleminde uçuruyorsa tiyatrodur. Bakın burada tiyatronun tanımı yok. Lütfen dikkat edelim. Bugünü düşünürken geçmişi de elden bırakmamak gerekir. Bir tanım yok. Dostu olmayan insan yoksulluk içinde yaşıyor demektir. Bakın yine bu nedir dediğimizde cevabı yok. O halde doğru cevap A şıkkı. Hemen diğer bir sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümleleri ifade ettiği anlam özelliklerine göre sıralayınız dediğimizde bir. Tut ki ifadesine lütfen dikkat edelim. Eğer bize tut ki diyorsa burada ne vardır arkadaşlar? Bir varsayım vardır diyoruz. Tatile mi gitsem, telefonumu alsam dediğimizde bakın iki durum arasında kararsız kalmış. Dolayısıyla burada bir ikilem söz konusu. Rakip takım bizi yenemeyecek dediğimizde yine önceden bir çıkarımda bulunmuş. Ön yargı söz konusudur. O halde doğru cevabımız C şıkkı olacaktır ve geldik son sorumuza. Cümlelerden hangisinde öneri anlamı yoktur? Bakın öneriler tavsiye anlamındaydı. Diğer adı teklifti, lütfen dikkat edelim. Bisiklet sürmek çok keyiflidir ancak bazı noktalara dikkat etmeniz gerekir. Yoksa ciddi kazalar ve sakatlanmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet bakın arkadaşlar, ciddi sakatlanmalar ve kazalarla karşı karşıya kalabilirsiniz demiş ama bir önerimiz yoktur. Öncelikle kaskınızı ve eldivenlerinizi takmalı. Evet bakın kask ve eldivenleri takma konusunda bir öneride bulunmuş. Frenlerinizi mutlaka kontrol etmelisiniz. İkinci bir öneri. Gittiğiniz yolun yokuş durumuna uygun bir vites seçmenizde ve daha kolay bir sürüş için bisikletinizin selesini yükseltmenizde yarar var. Bakın yine bir öneride bulunuyor. Eğer uzun bir yolculuğa çıkıyorsanız yanınızda su, yedek kıyafet, pompa ve küçük bir tamir seti de bulundurun. Evet bakın arkadaşlar iki, üç ve dört numaralı cümlelerimizde bir öneri söz konusu iken Bir numaralı cümlemize herhangi bir öneri yoktur diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.